İşletmeye gelen tohumların ekimlerini yaparken stoklarımızdan mutlaka ki sarf malzemelerimizi düşmemiz gerekiyor. Sarf malzemelerini düşmek için de stoklardan azaltmak maksadıyla kullanacağımız ekranımız şu. Logoda yine artı tuşuna tıkladım. Stok, hareketler, diğer malzeme fişleri. Diğer malzeme fişlerinin en altında sarf fişi, üretimden giriş fişi, devir fişi gibi ifadelerim var. Ben burada sarf fişini kullanıyorum. Sarf fişini seçtim. Sağ tıklayıp ekle diyerekten yeni sarf fişi kaydını yapabilirim. Burada bir tane örnek sarf fişi açtım sizin için. Sarf fişinde girdiğim bilgiler şunlar. Depo çıkış fişim. Depomdan bugün hangi malzeme çıkmış, işte ne kadar malzemem stoklarımdan eksilmiş. Bunun yazdığım fişin numarası çift sıfır altmış yedi on beş Nisan'da çıkmış. Belge numarası yine aynı. Depomdan çıkan malların dökümlerini yapıyorum buraya. Bugün Erbey Kırkağaç kavun tohumundan üç bin tane çıkmış. Alkapon'dan altı bin tane çıkmış gibi farklı farklı çıkışlarım olabilir. Yanlarına yapmış olduğum her bir çıkışın adetlerini yazdım. Açıklama kısmına yine aynı satın alma irsaliyesinde yaptığım gibi lot numaralarını yazıyorum. Lot numarası olur, parti numarası olur, hangisi ise. Burada dikkat ettiğim bir nokta var. E, sarf fişlerinin üzerinde örnek vermek gerekirse Erbey Kırkağaç kavun tohumu yetiştirme. Bu Kırkağaç kavun tohumu bana birçok firmadan gelmiş olabilir. Gelen firmaların hangisi adına ekim yaptığımı belirtmek adına hareket özel koduna o firmanın e, cari hesap ünvanının ilk iki kelimesini yaz, yazıyorum ki daha sonra e, raporlarımda çıksın. Örnek vermek gerekirse Erbey Kırkağaç kavun tohumu Şahinler Tarım'dan e, gelen Kırkağaç kavun tohumundan üç bin tanesini bugün ekime göndermişim. E, lot numarası da buymuş diye e, logoda kaydımı yapıyorum. Yaptıktan sonra da F iki tuşuyla kaydedebilirim.